Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dacia Stepway aracımızın kumanda pilini değiştiriyoruz. Pilimizin kodu C R yirmi otuz iki. Bu küçük amblemi çıkartarak pili öyle takıyoruz. Kumandamızın arka kapağını Dacia amblemindeki üçgene doğru sürükleyerek açıyoruz. Pilimizin koruma plastik kapağını da çıkartalım. Ve bıçak yardımıyla pili haznesinden çıkartalım. Bahsettiğim bu küçük sembolü çıkartmazsak pilimiz temas etmeyebilir. Pilimizi haznesine yerleştiriyoruz. Plastik koruma kapağını takıyoruz. Burada da aracımızın anahtarı bulunmaktadır. Eller serbest modülünü kullanmadan bu anahtarla açabiliriz. Yapmış olduğumuz pil değişiminden sonra aracımızı dört beş defa aç kapa yapalım.